Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar. Bugün
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten.
biz bugün kahvaltı yapacağız. Kahvaltıda
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Cansu bize ne yapıyorsun Cansu?
Bugün organik tereyağı, organik peynirimizle tost yapıyoruz.
He. Bir bakalım bakalım organik nasıl oluyor.
<laughs> İzleyicilerimizin de tek hayali buydu, bizim de buydu.
Bakalım bakalım nasıl olacaksa. Azıcık tuz atacak.
Bugün yapıyor.
Leyla Sultan da Hacı yemeğini takılmış, hacıya gidecek.
Evet. Yaman Yüksel Tepe beğenmedi. Sen diyor hasbe ben belledim diyor bana. Nereden çullandın o yemeği diyor bana. Anne diyor.
Şu peynirimiz de arkadaşlar o yağdan kalan sütünen peynir aldık ondan da.
Leyla Sultan tuzluyor mu, ne yapıyor?
Tuz diyeceğim he.
Hepsini kullandık yani arkadaşlar, israf etmedik. Kalandan çorba yaptılar.
Çorbası da, çorbası da güzel olmuş, sütlaç da güzel olmuş.
Sütlaç yaptılar. Annem biraz nazlansa da bayağı ürünler şeyler çıkarttık. Ne denir buna bilmiyorum da. Yiyecek, içecek çıkarttık yani elimize.
Annen hiç de yerindiğinden ya.
Gıcık da yerini öyle kendi kendine film çeviriyor ablam.
Kayna diyor yine. <laughs>
Hiç çıkarıyorsun sen.
Vallahi billahi.
<laughs> Hiç çıkarıyorsun sen durmadan.
Hiç çıkarıyorum ama adamlar nasıl seviyor izleyicilerimiz?
Severler canım, iyi işlerine.
Hoşlarına gitmiş, tavsiye vermişler. Bir daha videomuzda da arkadaşlar
Ona ezelki anneannelerimiz yapardı. İleyenlerin içinde yoğurdu, ben öyle gördüm.
Eskiden
Özel doğuran şey yoğurdu doldururlardı yaya. Ondan yayarlar dökerlerdi, yayarlar dökerlerdi. Ben bir anneannem de gördüydüm öyle şeyde, yoğurtta.
o şey vardı la, çölmek yaparlardı. Ondan yaparlardı. Şöyle bir üstünde bir deliği vardı.
He, çömlekte şey çalarlardı.
Üstüne dökerlerdi şimdi.
yöre olarak değişiyormuş. Her tarafta bazı yörede böyleymiş.
De şimdi her şeyi orijinalleşti. Mesela bu şeyler, elektrik şeyler yok ki eskiden. Mesela o süt.
He, çoğu da zaten yeni görmüş benim videomda. Bunlar yeni mi çıkmış bizimkiler eldendi.
He, süt makinesi eline çekerlerdi.
He canım,
Oğlumuz yorulurdu demişler şeyi çeke çeke.
He, bilmeyenler.
Bitse de kaçsak oyun oynasak diye çok şeyler diye yazmışlar. Bayağı yorumlar okudum izleyicilerimizin.
annem yayıkta yayardı, Duran'da. Duran şeyimiz vardı destide. Şey, öyle de yayardı. Ağzına şey giderlerdi.
Ona ne derlerdi? Duran mı derlerdi?
Duran dillerdi. Şey, karından şey yaparlardı ağzına kapak.
He.
Onu tuzlarlardı, yıkadıktan geldi kollardı. Yayacaklar vakitte ıslatırlardı suyun içine. Onu açarlardı. Ondan yayarlardı.
Anneme yağ şey dedim mi karşı gözü bir tarafıydı. <laughs> Annem geçen de aynı aksiyon yaşadık. Şimdi yine bu kez de yoğurt ile yapacağız bu keskin şeyimizi. Yağımızı yine
Satın alıyorsunuz diyor. Satın alma aynı olur.
satın alıyorum.
Bir,
Öbür türlü de inekten sanki bedava mı yine de 130 liraymış çorbasının yemi.
yo, şimdi mesela 40-50 kilo süt alsan 1,5 kilo tereyağı çıksa aynı zaten o parasını çıkarıyor mesela.
Vereceğim, süt alacağım.
Parasını çıkarıyor canım da sütünüz yoksa süt alıyorsunuz diyor.
Çok eli kalıyoruz.
Sütler iyi de <clears throat> kendi ineğin oldu hadi. Onu da yine sağmayla uğraşacağım. Getireceğim. Ondan sonra yem vereceğim. Onun da aynı yemeğe şeysi var.
Hı.
Yine olunca bedavadan gelmiyor ki.
Birinci tostumuz oldu.
Bir tane izleyicimiz de nasıl okuduysa okumuş baba. Ne var? Şeyi 1 liraya sütün kilosunu alıyorsunuz, daha bir de abo diyorsunuz yazmış. Ben de sen nasıl <laughs> dinliyorsun şey diyorum dedim, biliyor musun?
1 liraya mı?
1 liraya dinlem. Nasıl dinlem?
1 liraya. 1 liraya sakız da vermiyorlar oğlum şimdi.
1 liraya yolda bulsak almak biz yazmış. 1 liraya hiç sütün şişesi olur mu diye yazdım. 1 liraya
Bir de organik süt edilir mi 1
Sütün kilosu burada 5 lira arkadaşlar. 5 kilo süt 25 lira, 20 lira.
hiç 1 liraya süt olur. 4 lira 5 lira gidiyor bizim burada.
He.
He.
Ya herkes anlamış da o kalan dinlememiş mi?
1 liraya mıymış? 1 liraya mı aldınız diyor.
He, 1 liraya bedava, daha bir de abo diyorsunuz yazmış.
Yani.
Sizin yemeğinizden haber var mı? Siz bonkörsünüz, elmas şey değil. Elmas çok şeyli harcıyor. Siz tutumlusunuz yazmış. 1 liraya alıyor. 1 liraya süt alınır mı? Değerli bacım ya da kardeşim lütfen iyi dinle. Canını yerim.
1 liraya adam artık sakız da vermiyorlar eski.
Verir mi Cansu?
Suda bir 20 olur. Ciddi 1,5 lira
He.
Ne ki?
yarım litre, o
Kan olacak
Yo yemem.
da 1 litre de değil yani.
kan. Hasan yiyin mi?
Ne o?
Dalak.
Yo daha hemen ben.
Kek gibi göründü hani gözüme. <laughs> Kakaolu kek.
Seni de sana kan yapsın.
Babam da yemez diye.
Sen de mi yemiyorsun baba? <laughs>
Ben ciğer severim.
Bu kan yapar ama.
Ciğeri taşlı.
Baba. Yağımız sert olduğundan biraz zor sürülüyor.
Ya da çoğu herhalde sonradan suyu yaptığını görmemiş anne de o kokar bozulur falan demişler.
Ana nereden yıkadım görmedin mi?
Kaç kere yıkadı annem, son herhalde izlememişler bazıları. Ondan sonra da dolaba koyduk zaten şey yapmasın diye. Sanmıyorum yani bunun bozulacağını. Dolapta.
Çok dursa bozulur canım.
Öyle mi?
Küflenir.
Bozulur.
O zaman bol bol süre avrat.
İyi yağsı şeysi yok içinde. Ben öbürünü de prize indireceğim ya.
Evet. Bir daha şeyimizde de arkadaşlar inşallah yoğurt ile yapacağız.
O yüzden şey yapmaz. Bozulmaz.
<clears throat> Tavsiyeleriniz üzerine onu da deneyeceğiz. Çoğu arkadaşımız yorumda öyle yazmış benim videomda. Bir de öyle deneyelim bana annemden. Nasıl bir aksiyon yaşayacaksa.
Annene bak, annem bir iyice sinirlenir, ondan sonra geri kendi gelir.
Ondan sonra pindir olacak da pindirin nasıl edecek?
Oğlum nasıl hoşuna gitti. Şu çatalı da çevirim ondan bir şey.
Kaynatacak değil mi? Börtleyecek.
Şimdi bu koyunlara da iyice geçen biraz bir rahatsızlandı, bile ağrıdı. Ben gitmeyeceğim, koyunuz da bassın siz de batın dedi.
<laughs>
Ondan sonra baktım ertesi gün
Kendi gelmiş lan.
Dayanamam.
kendi çıktı geldi. Çok severek koyunu kuzuyu da işte bile ağrıdığından yine de dayanamıyor, geliyor.
Bazen öyle sistemler yapabiliyor.
Bozu var.
Bu fazla iş göstermiyor buna. Koyunların önünde duruyor da yine de ahırı peceyi görür. İneğe bakar.
İneğe de sağmayı sevmez. İneğe de Hasan sağacak gayrı. Burası.
Sevmem değil. Ben onu yaparım. Şey takamam makineyi.
İnek sağması bana ait arkadaşlar. Ben çok inek sağdım zamanında, öyle şimdi yalan olduğuna bakma. Gençliğimde. Delikanlıydım o zaman ben.
Askere gitmeden ineğimiz vardı.
Evet, getirdim üstüme değiştiriverirdim. Bir şey giyerdim üstüme.
Hı.
Tulum. Ondan sonra sağar koydum ineklere.
İneğe sağmazdı arkadaşlar da bu benim ayağım, benim ayağımın lifi koptu. Ben 7 ay çalışamadım. İş buna kaldı. Annesi de
Sen de sağmazdın canım. İlk başta olay başından, ilk başta annem sağardı arkadaşlar eliyle. Hiç daha bir makine görmediydik. Ondan sonra annem belinden ameliyat olunca bunlar ineğe satacaklardı. Babam da girmezdi o zaman tabi.
bak.
Ondan sonra ben bu inekleri sattırmayacağım. Makine alalım. Ben sağarım bunu dedim. Ondan sonra he bunu aynen ben dedim.
Sen mi dedin? Ha.
Ondan sonra gittik aradık taradık bir tane arkadaştan makine bulduk şeyden. Nenez'den.
Hı.
İneğin biri deli gibiydi aynı. Ta havaya çıkıyordu. Yanıma iki tane arkadaş buldum. Babam korkardı inekten. Ondan sonra
Babam korkardı lan. Babanın ayağı kırırdım. Babam korkardı.
ne mi?
Yine korkarlar
<laughs>
Babam korkar diyor böyle.
o.
Bak <laughs> ince korkma sanki.
Allah korkarlar.
Ondan sonra arkadaşlar iki arkadaş buldum kendime. Onlar geldi birer iki gün. İneği ufaktan alıştırdık. Yetmez biraz gitti. İneği alıştırdım arkadaşlar ben. Ondan sonra sağdım. O sırada babam ayağı da iyi olmaya başladı.
Hepiniz giriştiniz.
Sonra sağdım ben. Ben askerimliğim geldi. Askere gideceğim bak. Baba sana bu işi sana bırakıyorum dedim. Benden bu kadar dedim. Ondan sonra babama da iş düşüncü sağ olsun.
Yaptı.
3-5 tane ineğe baktı. Ben gelene kadar ineği çoğalttı.
8 oldu.
8 oldu maşallah yani. Ondan sonra geldim askerden.
Tanasına ineğimiz 8 oldu. 4 ineğimiz oldu. 4 de tanasına.
<clears throat> Müzik aletlerim biraz eski sistemdi. Şeye ayak uyduralım dedik teknolojiye. Gittik inekleri hep sattık.
Hı.
Bir inek koyduk sağmaya. Girelim hep sattık.
He. Ondan sonra iyi müzik aletlerini değiştirdik. Zarar oldu mu olmadı. O sistemden bizi görenler daha da fazla düğüne gitmeye başladı mesela. Sistem çok önemli bizim şeyde.
Aynen.
Malzemen iyi olmadı mı, öbür adamın sesi iyi çıktı mı bu eski malzemeyi kullanıyor derler, götürmezler. Onun sayesinde de bayağı ekmek yedik. Geri ineğin parasını çıkarttık. Sonra da korona geldi.
Ya.
İneğe ben makineye takardım. Bizim ineğin bir tanesi sütünü tam vermezdi.
Daha baban gider sağar da Hasan.
Elimle sağardım. 2 kilo süt çıkardı. Makinenin saatten sonra.
Daha sağdıktan gidiyor.
Babam böyle bir çalışkan baba da sen kıymetini bilmedin.
Bilmem oğlum lan Yüksel Alan. Seni severim lan.
Kesiyorsun ama seviyorsun da.
Bazen de diyeceğim canım, gerçekleri de diyeceğim.
Sucuk koymaz.
Ben açık sözlü bir insanım.
Sucuk.
Ha? Koy benimkine.
Şu senin olsun o zaman. Şu da domates, o da benim olsun.
Sen ne oldun ya Leyla Sultan?
O da domates.
Ben de oturuyorum valla, bunlar yiyorum bak.
Leyla Sultan bugün hacı oldu. Hacı Leyla'm.
Ha, inşallah olacak, salarsanız, salmazsanız yok.
Salacak canım, sana söz verdik ya.
İnşallah.
Annemle babam inşallah arkadaşlar birkaç senenin içinde başvurularını yapacak.
O zaman annen sakatlarsa gider canım da.
Ardından da inşallah Cansu'yla biz Küçük Yüksel.
Daha bir daha var.
Ondan sonra Ömer Yiğit adını şey demedim.
Ömer'i niye demiyorsun ya?
Yiğit'i getiremedim. Ömer Yiğit.
Sen de aynı Yüksel gibisin. 30 tane isim değiştiriyorsun. Sadece Ömer olacak diyorsun, yine Yiğit diyorsun.
Bazen oğlum Ömer Yiğit hoşuma gidiyor.
Sakla.
Yiğidim neyim dedim mi benim pek hoşuma gidiyor. Ömer Yiğit'im diyeceğim ona. Bunlar Ömer dediyse ben öyle diyeceğim arkadaşlar. Ben öyle koyacağım adını. Bunlar da Ömer desinler. Ben öyle diyerek seveceğim. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra
Yüksel'in yanında demesi de alamıyor.
Bizimki neydi lan? Hasan'ın adını ne koyduyduk?
Okan'ı da.
Okan adı.
Anne.
Gökhan mı?
Okan.
Gökhan adı.
Ben Galatasaraylıydım. Okan Buruk diye futbolcu vardı.
Kaynatanana Erdoğan'a mille emmimin adı olsun dediler Hasan emmi.
<laughs> bakıyorum bacın oraya. Değil mi?
Halana oğlumuz oldu dedim olsun lan onların dediği olsun dedim. Okan olacağını Hasan olsun dedim.
Ben Okan'ı da severdim de Hasan da iyi. Yani
Hasan da amcamın adıydı.
Hasan'ın da iyi canım Hasan.
Amcamın bir amcam vardı.
Da ben Hasan'ımın yanına bir de Hüseyin'im olsun dediydim. Ben öyle dilediydim olmadı. O siz de karı torununuz adını koyun Hüseyin.
torunun adım.
Hasan Yüksel'in oğlunun adını.
Hasan Hüseyin Peygamberin torunları ya.
Neyi?
Ömer'i aslında Hüseyin koyabilirdik de Ömer'i Yüksel koydu arkadaşlar.
Öyle adadıydım valla.
Ömer de peygamber ismi ne güzel işte.
O da
He,
O da iyi canım.
güzel de Hüseyin olurdu.
o da.
Babasının adı Hasan'ın oğlu Hüseyin derlerdi. İyi olur da CV Yüksel nereden koyduysa bir başta Halit.
Hasan'la Hüseyin, Hasan'ın oğlunun adı dedim, Hüseyin de oğlunun adı olur.
Arkadaşlar Yüksel ilk hamileliğimi duydu. İlle Ömer dedi.
Halit diye başta.
Daha hiç cinsiyetini bilmiyorduk.
Halit. Halit dedi başta. Halit de taktı ya.
Ama sonuç olarak cinsiyetini bilmiyorduk. Hep erkek ismi olarak koydu.
Koydu da ilk başta Halit diye koydu. Nereden bulsa bizim köyde Halit hiç duymadım.
He. Arkadaşlar bir kere sela verildi. Bizim köyde Halit diye biri vefat etti. Benim Halit'im he
Var mıydı Halit de bizim köyde?
Var.
varmış.
Ne mi?
Var büyük adamlar üç tane.
Halil'in işte, Halil.
Yaşlı mı?
Halil değil, Halit.
Halit.
Ben hiç duymadım Halit.
Halil ölen olmadı ki.
Vallahi var. Sela verildi.
Öldü kardeş işte. Şu an Halit öldü ya şimdi.
Yüksel de Halit'in ismini duymuş.
Ha, he.
Benim Halit'im mi öldü dedi. Ben de he deyince unuttu
Şey,
Şeyh Babacığın şişi.
onu.
Şeyh bacım
<laughs>
Vallahi bak.
kardeş öldü ya.
Şu.
Halit ölmüş arkadaşlar bak ben bilmiyorum.
Babamın arkadaşı olurdu o da.
He.
Allah rahmet eylesin.
Benim Halit'im mi öldü dedi. Ben de he deyince unuttu arkadaşlar
Mekan cennet olsun.
Mekan cennet olsun
Halit'ini.
Ondan sonra Ömer'e geçti.
he.
Bir daha Ömer'den hiç çağırmadı. Geçen bir gone olduydu.
Ömer'den hiç çaymadı.
Baba ben Ömer'i Yiğit koyacağım diyordu. Şimdi yine Ömer. <laughs> Yiğit'i geri kaldırdı.
Çocuğun peygamber ismini buldu vallahi.
Olsun. Bu da iyi oldu.
Aynen öyle.
Olsun. Yani ben Ömer Yiğit de diyeceğim.
Sağlıklı sıhhatli olsun da.
He canım.
Ağzına yüzünü versin Mevlam da.
Aynen.
Aynen öyle.
Hepsi o at bir boncuk.
Yani. Şimdi arkadaşlar bu çörek var ya. Tadından yenmez az sonra vallahi.
Esra.
Tereyağının
<laughs>
Mis gibi olur.
Tereyağını ben hiç yemedim. Bu sefer yedim ilk defa.
Ben çok yedim tereyağını.
Geçen Leyla çok yedim. Bunda annesi gelin camızı vardı.
Bizim camızımız vardı. Annem de böyle şey cıncık şeylerden alırdı.
Camızı çoğu
Kaynatırdı iyice tahıllarda dökerdi ona. Dondu mu mis gibi yerdik onu.
Camızı çoğu bilmez. Belki de manda diyorlar arkadaşlar bazı yerlerde.
Hmm. He, mandamız vardı.
Bizim burada
Nasıl bitti gitti le mandalar.
Ben gelin olmadan durdu.
Şeyler, camızlar.
Gelin olduktan gel anneme sağdırmadı, sattı annem.
Soyu tükendi.
Vallahi.
bizim köyde arkadaşlar, bizim köy çok suluk bir yeri böyle, hani her taraf suydu.
Çukurdu.
Benim babam böyle sığır güderdi, inek, camız.
Geçecek yer bulamazdık la.
300 tanesi, ben 300 tane camızın olduğunu bilirim bizim köyde. Fazla değilse yani.
Ya.
Her evde üçer dörder camız çıkardı. Şimdi sular çekildi, kurudu her taraf. Bir gol kaldı. Camızlar da gitti.
Camızlar suyu seviyorlar. İçinde nasıl her taraflarını gömüp giderler.
Sudan çıkmaz ki.
Bizim orada şey vardı, ahırlar.
Komeye yatarlar.
Oranın içine girer çıkarlardı.
Sıcakta yatardı suyun içine yazın.
He. Çobanlar gücünü çıkarırdı bari bari yazık.
Yine davar bile bitirdilerdi baba.
Kömürgene girerdi.
Daha yeni yeni millet alıyor şimdi.
Evet, davar da bittiydi.
Evet.
Ne kaldı sürü?
Davar arkadaşlar bizim davarımız da çoğdu.
Ya bir sürü kaldı diye ki.
Biz yeni yapmadık bu işi. Ondan sonra şey deyince sattık biz. Böyle babam o zaman çalışıyordu.
Öyle koy gitti.
Ben de böyle gençlik dönemine doğru gelince
Para yapmıyordu ki. 5 sene baktık.
100 lira bile değildi davar lan. Biz sattık 80'e
Yo yo 100
120 yok
mi?
100
100'e mi sattık?
120'ye sattık.
120'ye sattırdık.
Ne mi lan?
100 100 100 kaç liraya?
Yani
105 liraya aldırdık.
Çok ucuzdu ya. Biz 100 taneyi 9 milyara mı ne sattıydık ta o zamanlar.
Ben 105 lira tokul aldırdım. 5 sene baktım 120 liraya sattırdım da var. O da böyle kuyruklarını götüremiyordu.
50 tane davarımız vardı. 40 da şey kuzumuz, tohlumuz vardı. Tek 7 milyar mı etti ne valla?
seçmeliydi.
90 taneydi.
He.
86 mı 90 tane mi?
Allah hiç para etmedi.
Daha bir de sürerek gittiydim adamın evine.
Ah, o da daha çok zoruna gider.
Bana da yo o zaman sevindik sattık da kurtulduk diye
<laughs>
Biz nasıl sevindik?
annemle.
Ana.
Babam da zaten gurbetteydi, pek sorunmu orada.
Oh diyorduk he.
Annemle biz yedik. Bana da adam bir 20 lira verdi o zamanın parasıyla. Nasıl sevindiydim.
Ya.
Yüksel de uyandı geliyor bak.
Bulacakta su.
Geliyor. Biz var ya o zamanlar koyunla satmazdık da dedem bir şey tutturdu, at tutturdu satacağınız ben İstanbul'a gideceğim diye.
Evimizin evimizin şimdiye geliyor.
Babam İstanbul'a götürecekti o zaman bizi.
Ha.
Sizi götüreceğim deyince duyduğu gün şeye başladı ben gideceğim diye. Dedem de vefat etti, mekan cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Onun şeyiyle sattık vallahi. Satacağınız ben gezmeye gideceğim diye istemiyorum artık dedi.
Hani gelmedi Yüksel?
Nasip ya.
Sattık.
O zaman çok sattı. Herkes şimdi tekrardan yeniden anlıyor arkadaşlar.
He, babam sinirine sattı vallahi o zaman. Icık daha baksan da gelişseydik olmaz mı dedi. Yo deyince sinirlendi hep sattı.
Hani Yüksel geliyordun?
Daha gelmiyor.
Ses kapı açılır gibi oldu ödülü.
He, bizim kapı şakırdar gibi oldu. Bir şeysini de getirecekse geri dönmüştür eve. <laughs> Ayıcını getirir belki de.
Sen de iyice şöyle iyice suya gir.
İçine mi girip daha iyi mi okur mu?
Kamera çıkmıyor.
Olsun sesin duyuluyor yani.
Senin kanalın
Allah Allah.
Baban çekiyor ya.
Babam kendi de gözükmüyor, babam çekiyor.
Ben dünya eve kurmuydu, ben video çekti.
He, bunları çekiyorum.
Biz dünya video atamadık arkadaşlar. Ben koyuna gidiyorum. Koyundan iş başımıza alamıyor. Şimdi koyunun çok zor zamanı. Kuzular tek tek gidiyor. Yerimiz dar. Allah yardımcımız olsun bizim. Herkesin de olsun da bizim de olsun.
Amin Allah'ım.
Daha öyle ki havalar iyi gidiyor, dışarıda şey diyor.
Havalar iyi gidiyor.
<clears throat> Dışarıda salıyor arkadaşlar, kuzu demenler dışarıda
He.
Şanslıyız bu sene valla.
bekliyor. Şura olmasa biz içeride kuzu demiştirmezdik, dardan geçemezdik.
Yemiştiremezdiniz kedi ezerlerdi vallahi.
Bu sene arkadaşlar normalde ahır yaptık, bolluk olacaktı ama yine orada hıncı pek bir faktör olmadı bize.
Yine daral. Yine
Bir
Daha da,
daral.
yararı olmadı yani.
daha da daraldık. O tohumlar orada dıkıyorduk.
He.
Hasan kapıyı örttü arkadaş.
Hiç olmazsa bize şey yapmıyor. Toklar engel ayak bağı olmuyor çünkü ortada geziyorlar.
Aynen.
Sıkıntı oluyor o da. Bakın bakın Yüksel.
Bak hele.
Hadi bak.
Yüksel. Yüksel.
Bir bakalım bakalım. Koy peyniri nasıl olacak? Bu eski peynir değil. Yeni değil mi bu şey, taze peynir?
O onun kadar tatlı olmaz öteye kadar. Bunun yağısı yok.
He, o içindeki daha çiğ tereyağı var ya.
Yağsız pendir. He canım, tereyağı var. Yo onda o tatlı olur bunda.
Tereyağı.
Şöyle tatlı olmaz.
Tereyağı. Tereyağı tadını verir. He.
Aynı yağsız geliyor gibi.
Yok mu? Demek ki ben.
Sen açtın mıydın kapıyı? Örttün müydün?
Ben tam örtmedim şöyle şey değil.
Ha o zaman
Sen çok sert örttün giderken.
normal örttüydüm ben.
Bu ineklerimiz var arkanda Leyla çok peynir sattı o zaman.
He.
Bu hamur ileyenlerine peynir al dedi. Ne?
Çok iyi pendir aldıydım. Herkese verdim, hiç pendir kalmadıydı vallahi.
Nasıl kokuyor bu da? Hı.
Yine alırız inşallah.
Alın canım.
Anlayacak canım o inek.
Davar ne sağarsak davarınkinde alırız. İsteyenlere satarız yağsını.
Ha bir de onu da yazdım sen ineğinin koyunun peynirini karıştırdın da daha iyi şey olur tadı.
Tadı.
Kokmaz da.
He.
Hem de koyununki daha yağlı
Olmazsa şey derik ya.
He canım, bir ay nem sarık.
oluyormuş da. Koyun arkadaşlar biz şey yapmayacak. Kuzudan ayırmayacak.
İki hafta nem sayalmasan yine de.
Peynir yemek için alabilirim canım.
He, ben
5-6 gün ayrı kuttun mu?
Geçine alırsak anca o zaman da şey.
Hani geçi de alamadık.
Dur bakalım.
Son tostumuz da oldu arkadaşlar.
Evet. Şunun tadına bak da bir puan ver bakalım.
Bakalım bakalım seveceğim mi? Bir ben benimkini Cansu.
Yüksel'inkine de sucuk katın bari. Acıcık. Ah.
Bu da işte.
Onu çek istersen onu koy.
Bastırmadım.
Isırmadın mı?
Yemeğin de ağzını sulandırın.
Daha yuttu bile onu.
Ha.
Şunu da yükselime.
Onun da adını bilenler oraya bir like atsın. Anne! Harika olmuş valla.
Böyle deyince çöreğin tadını nereden bilelim diyorlar sana.
Yazık.
Geleceksiniz buraya inşallah. Hastalık bitsin, size de yedirecek burada.
Yapacak, fırını yakacak.
Aynen inşallah.
Fırın yapmasan da bu çörek olduktan sonra şu şeyi at.
Fazla bir fırın yapmışlar yüksel, nasıl güzel olmuş Allah. Öyle de döndürmüşler ağzına.
Nerede gördün?
Oraya gittik ya, Zümriye'nin bahçesiyle.
Bir şey de attık baba, o da videomda bugün hem gelir. Dün de attık ya.
Anam iyi olmuş fırın. Arkasına da aynı bizimki oraya bitmişler, o yanına koymuşlar.
Ben de paylaşacağım.
Önünde yüksek güne doğru şey, aşkaya doğru koymuşlar.
Saz koca şey oldu. Orada değil 15-20 hane ev oldu.
Çok güzel fırın yapmışlar vallahi. Cambazların orada var, cambaz emmilerin orada.
Artık her mahallenin bir fırını var vallahi.
Vallahi nasıl iyi fırınlar yapmışlar. Böyle diyorum Hasan bir de bizim olsa fırın gibi diyorum.
Güzel yaptılar.
Bir iyi olmuş ki.
Dur bakalım bizim burada yapar inşallah.
İnşallah. Gidiyor olmuyor ta oralara, Iraklara gidiyor. Motorumuz katırımız da olmasa hiç gidemez ki.
Olsun yine de gidelim.
Ama herkes öyle uzaklara gidiyor ama herkesin hayrında değil.
Evet arkadaşlar.
Evet canım da şöyle olsa yine de iyi olur yani.
Bugünkü videomuz da böyle olsun. Hasan o şişinin puanını verdi.
Vallahi 10 numara olmuş arkadaşlar.
Yükselinki de olmak üzere sizinkiler de bitti, soğumadan yiyin.
Evet.
Çöreğiyle zaten güzel oluyordu. Tereyağıyla da mükemmel olmuş.
Sen aldın mı Cansu?
Biz
Ne?
Hüseyin mi?
Onun altında benim herhalde.
Bu video lütfen like atmadan geçmeyin.
Ha o. Onda domates var.
Biz soğumadan kahvaltımızı yapalım.
Şunda yok, bir de annemizin sıcağıyla onun.
İşimiz var.
Gel Yüksel.
Bize kolay gelsin. Size de hayırlı günler. Abone olmayanlar abone olabilir. Beğenilerimizi unutmayalım.
Gözlerim şiş gibi hissediyorum böyle.
Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Çıkın çıkın gelin.
Allah'a emanet olun.
Çıkın çıkın gelin.
Hayırlı günler olsun. Haydi. Kalın sağlığına.
Yüksel olsadır deyincik.